Taç milli takımımız kullanacak. Arda Turan şimdi geriye doğru Ozan, şut mesafesi Ozan kaleye doğru, mükemmel gol! Ozan Tufan, Ozan, Ozan, Ozan! 90 artı 2. dakika Ozan, Ozan'ın füzesi ve Danimarka karşısında 2-1 öne geçiyor milli takımımız sevgili izleyiciler. Gol 90 artı 2. Ozan Tufan'ın golü. Ozan'ın A milli takım formasıyla attığı ilk gol bu. 92'den beri Danimarka'yı mağlup edememiştik. Tek galibiyetimiz vardı. Ozan Tufan mükemmel vuruyor. Schmeichel sadece bakıyor. İşte Ozan. İşte Ozan Tufan topu ağlara böyle gönderiyor. Ve Ozan'ın golüyle penaltıdan yediğimiz golle.